Yargılama vakti. Merhabalar, Wild Rift çıkana dek oynayacak mobil moba arayışımda en son Mobile Legends'ı incelemiştim ve birçok kişi bir alternatif olarak çok eskiden oynadığım Arena of Valor'u önermişti. Şimdi ikisini kategori kategori kendi görüşüme göre karşılaştıracağım ve ilk kategorimiz kahraman çeşitliliği. Mobile Legends'da 97, Arena of Valor'da ise 101 karakter mevcut. Oldukça yakınlar. Fakat bana soracak olursanız Mobile Legends'ta orijinal karakterler daha fazla gibi. Bunu demem garip gelebilir çünkü genel olarak baktığınız zaman MLBB kopyacı bir oyun. Hatta Arena of Valor'un yapımcısı ve Riot Games'in sahibi Tencent 2018 yılında MLBB'yi dava etti ve 2.9 milyon dolar tazminat aldı. Oradan muslandılar, ne oldu bilmiyorum ama Mobile Legends'ta bazı iyi düşünülmüş ve diğer oyunlardan farklı gibi hissettiren karakterler var. O yüzden burada puanı Mobile Legends'a vereceğim. İkinci kategorimiz görseller. Harita dizaynı ve renkler konusunda Mobile Legends'ı daha anlaşılabilir buluyorum. Daha uyumlu renkler ve basit görseller sayesinde harita bence daha ferah, efektler daha anlaşılır. Fakat aynı zamanda çok ruhsuz ve genel karakter dizaynları birbirinden aşırı kopuklar. Arena of Valor'da harita ve efektler daha karışık fakat görsel kalite çok daha yüksek ve daha cilalanmış hissettiriyor. MLBB biraz daha basit ve çizgi filmimsi görsellere sahipken Arena of Valor daha detaylı ve gerçekçi bir görünüm tarzı tercih etmiş. Gözün alışması biraz vakit istese de görsel kalite konusunda benim puanım Arena of Valor'a. Üçüncü kategori optimizasyon ve performans. Arena of Valor'un grafiklerini daha iyi bulduğumu söyledim ama tabi daha iyi grafik daha çok sistem gereksinimi demek. Ben iki oyunda da bu konuda problemle karşılaşmadım. Fakat oyunculara sorduğum kadarıyla sunucu performansı, ucuz telefonlarda çalışma ve akıcılık gibi konularda Mobile Legends daha önde gibi görünüyor. Özellikle high-end bir cihazınız yoksa bu sizin için önemli bir kategori olabilir. 4 numara hikaye. İkisi de ruhsuz, sırf yapmış olmak için yapılmış gibi hissettiriyor. MLBB'de karakter temaları birbirinden aşırı alakasız. Arena of Valor daha tutarlı ve çizgi romanlar, animasyonlar gibi böyle bütçe ayrılmış şeylerle önde gibi hissettirse de diğer evrenlerden aldığı karakterlerden kaybediyor, tutarlılığı bozuluyor. Batman'in paralel evrenden kopup gelip bilmem nerenin kralı Arthur'la konuştuğu bir evrene benim saygı duymam mümkün değil. İkinize de puanım yok. Oturun 0. Ama küçük bir not olarak Arena of Valor'daki karakterlerle oynadıkça daha fazla hikayesinin açılması gibi detaylar hoş. 5 numara ve çok önemli bir numara bence para gözlülük.
Arena of Valor'un Arcana, Mobile Legends'ın da amblem sistemi. İkisi de kötü, ikisi de antik, ikisi de ya para vereceksin ya da sürünerek bunları elde edeceğim modunda. İkisi de keşke var olmasalar. Ama Mobile Legends'ınki çok daha para göz ve dengesiz gibi hissettirdi bana. Arena of Valor'un bedava temel arkanalar ve işte böyle seviyeyle kazanılan arkanalar vesaireyle daha insaflı gibi geldi. O yüzden burada puanım onlara gidiyor. Ayrıca işte bedava elde etme seviye konusunda belki yakın olsalar bile çok emin değilim. MLBB'de kostümlerin az miktarda da olsa bonus stat veriyor olması rezaleti onlara her türlü kaybettiriyor. 6 numara seslendirme. İkisinin de seslendirmesinin çok bir olayı yok. Fakat Mobile Legends en azından karakterleri Türkçe seslendirme yapma zahmetinde bulunmuş. Güzel diyemem, kaliteli hiç diyemem. Ama Arena of Valor'da karakter <laughs> bazen Çince falan konuşmaya başlıyor birden. Mobile Legends Türkçe seslendirmeyi en azından yapmış olduğu için puanım onlara gidiyor. Puanları kayıtta tutmadım çünkü bu hangi kategorinin sizin için önemli olduğuyla alakalı bir konu. Bir oyun telefonunuzda kasıyor ama diğeri kasmıyorsa mesela diğer puanların hiçbir önemi kalmaz. Bu yüzden bu bir zevk, tarz ve imkan konusu. Kimi çizgi film karakterlerini sever, kimi daha ciddiyetli grafikleri sever. Kimi tek başına oyun taşıyabilmek ister, kimi takım savaşı odaklı ister ki bu detaydan da bahsedeceğim. Geçen videoda MLBB oynamıştık. Bu videoda Arena of Valor oynarken neden onu tercih ettiğimi anlatacağım. Bir de önceki bu tarz videolarda sen ne anlarsın modunda takılan arkadaşlar olmuştu. O yüzden hızlıca oyunlarla olan alakamdan bahsedeyim. Oyunlar üzerine odaklanmış ve alakalı dersleri iyi nokta geçmiş bir yazılım mühendisiyim. 15 senedir online oyun oynuyorum ve 5 senedir geçimimi oyunlar üzerinden sağlıyorum. 2 minik ama başarılı oyun çıkarmış ve 3. üzerinde çalışan bir oyun şirketim var. Ayrıca bugüne dek 5 farklı büyük oyunda profesyonel sunuculuk yaptım. Dolayısıyla oyunlardan birazcık anlıyorum diyebiliriz. Bu benim iyi dediğim oyun iyi demek değil tabii ki, çünkü bu bir zevk meselesi. Ama öyle sen ne anlarsın falan demeyin, kırılıyorum gerçekten. Şimdi neden Arena of Valor'u tercih ettiğimden bahsetmeden önce bir şeyi aradan çıkarmak lazım. Çünkü Arena of Valor senin sponsorun değil mi falan yapanlar olacak. Evet öyleydi. 2017 yılında Arena of Valor, hatta o zamanki adıyla Strike of Kings, bir dönem, bu Toro bu arada supportum çok kötü. Ama belki bu kill'i alabilirim. Bu kill'i alırsam değer. Çünkü rakibin kill alması karşılığında benim kill almam değer. Çünkü ben herkesi dövebilecek güçte yüce bir League of Legends oyuncusuyum. Tamam, kolay oyun kolay yaşam. Bitti oyun. Ben sadece Pokemon'un mobası çıkana kadar <laughs> ve Wild Rift çıkana kadar oynayacak güzel bir mobil oyun arayan masum bir adamım gerçekten. Başka bir derdim yok. Bu arada gerçekten bildiğim Pokemon mobasından bahsediyoruz. Şunu bir keseyim, anlatacağım. Böyle 800k Charmander var mid sallayabileceğin.
Hadi botta Pikachu duo yapalım diyebileceğim, Bulbasaur Squirtle'la falan oynayacağım Pokemon mobası geliyor mobil. Twitter'dan paylaşmıştım. Görenleriniz olmuştur belki. Support'um niye sizce bana yardım etmiyor bu güzelim pozisyonda bedava kill alacağımız?
Defeated.
Yani az daha kaçırıyorduk. Gerek var mıydı? Kendi hasarımı arttıran ama karşılığında yediğim hasarı da arttıran bir ürünle girdim. Onun sürprizini ve sersemletmemi kullanarak milleti menzil sınırından çatır çatır kesiyorum. Ama mesela şu grafiklerin güzelliğine bak. Mobile Legends'ta bu kadar güzel değil. Ama tabii ki ben öyle bir göz boyamaya kanacak bir adam değilim. Benim ana problemim Mobile Legends'taki kırık rün sistemi. Gerçekten çok güçlü rünler artı kostümlerin az da olsa saldırı gücü falan veriyor olması benim kitabımda kesinlikle kabul edilemez bir şey. Para vermiş bir adamın oyunda VS'de benden güçlü olması olacak iş değil abi. Olacak iş değil.
An enemy has been defeated.
Bu arkadaşın ne yaptığına dair hiçbir fikri yok gibi görünüyor. Güzel. Ama supportumun da öyle, o yüzden dengeli sayılır bence. Gördüğünüz üzere kostümüm efektli. Fakat tabii ki buna para vermedim. Deneme kartından aldım. Böyle bikinili bir kostüm gördüm dükkanda gezerken. İşte hani sıfırdan kart satın alıp alsam ne kadar oluyor falan. 150 lira mı neydi biliyor musunuz? Böyle bu oyunda eskiden kalma birkaç kostüm var. Doların 7,5 olmadığı günlerden kalma falan kostümlerim var böyle. Arena of Valor'un, daha doğrusu işte o zaman adıyla Strike of Kings'in bana sponsor olduğu dönemlerden kalma.
An enemy has been defeated.
Ultim bir sürü küçük mermi gönderiyor az önce gördüğünüz üzere. Eyvah. O mermiler dibinden attığın zaman hepsi birden isabet edince mis gibi hasar veriyor. Biz de bu sayede Diao Chan'ı kestik. Yanlış kişi olduğunu görmediysem ya da adını yanlış hatırlamıyorsam o karakterin. Geri kalan yetenekler bayağı net zaten görüyorsunuz. Bir tane sersemleten sarı yıldızımız var. Bir tane alan hasarı veren kırmızı yıldızımız var. Onları basıyoruz, patlatıyoruz. Statik hançer aldım. Bu oyundaki adı statik hançer değil. Ama LoL'de statik hançerin muadili olan eşya bu. Kule altı girmek istemiyorum ya. Bu karakterin çok stun'ı var. Nurdan Bulut. Hayır. Nurdan Bulut'un intikamını almalıyım şimdi.
An enemy has been
Nurdan Bulut kanın yerde kalmadı.
legendary.
Arena of Valor'da bir diğer sevdiğim şey daha takım savaşı odaklı olması oyunun. MLBB'de ya iki oyunda da bir karakter tek başına oyunu taşıyabiliyor. Bu ikisinde de var. Arena of Valor'da da MLBB'de de var. Ama MLBB'de bu durum çok hardcore.
Legendary.
Yani böyle Fanny gibi veya işte adını bilmediğim vampir büyücü bir karakter var. Allah'ın belası, her oyunda görüyordum. Çok güçlü. Öyle karakterler böyle yan bir koridordan iki tane skor oluyor. Abi bittin. Hiçbir şansın yok. Direkt bitti oyun. Direkt bitti yani.
Adam gelip herkesi kesmeye başlıyor. Bu biraz daha takım savaşı odaklı olduğu için böyle işte kitle kontrolü zincirine koyuyorsun adamı, bilmem ne yapıyorsun falan, başa çıkabiliyorsun bir şekilde öyle durumlarla. MLBB'de oldu bittiye geliyor biraz konu.
Defeated. Your team has destroyed a tower. Legendary!
O flash'a belki gerek yoktu ama güvende olsun dedim. Bayağıdır bu kadar ezdiğim bir oyuna denk gelmemiştim ha. Video şansı yemin ediyorum. Arena of Valor'un sevmediğim yönlerinden biri. Bu mesela bir dereceli maç ve diyelim kaybettik, tamam mı? Böyle yıldız kaybetmeni engelleyen kartlar falan var. Sanırım böyle açık açık satın alabildiğim bir şey değil, belli etkinliklerden falan geliyor. Ama bence yine de tatlı bir sistem değil. Yani bir oyun içi eşyanın insanın dereceli ligini etkileyememesi lazım bence. Ama en azından oyun içi güç vermiyor Mobile Legends gibi. O yüzden çok dert etmiyorum. Sadece bazı insanların daha kolay kasmasını sağlıyor. Dediğim gibi hoş değil ama adamı maç içinde dövebiliyor muyum? Dövebiliyorum abi. Önemli olan bu benim için. Ben bu maçı tek başıma götürdüm bu arada ya.
Executed. Double kill.
Mobil mobalarda nişancı oynamayı seviyorum. Kite'lamak falan çok daha kolay. Dolayısıyla Wild Rift çıktığında da yine nişancı oynarım diye düşünüyorum.
Has destroyed a tower. Legendary.
Ben ya kontrolsüz kastım bu arada. Artık oyunun bu noktaya 17-0-1'im bitti yani. Bana çok fazla kill verdiler öyle de. Beni fazla hafife aldılar Valheim basit karakter diye. Bildiğin oyunu kaybettirdiler takımlarına.
Double kill.
Artık ya. MLBB'de insanlar tek başlarına fazla kolay maç taşıyorlar dedikten sonra böyle bir oyuna denk gelmek biraz ironik oldu ama 27'ye 4 yeniyoruz yani, hani fazla stomp'u bu kadarı da olsun.
An enemy has been defeated.
Benim 19 killim varsa eğer.
Legendary. Double kill.
Biraz can çalma da alayım artık. Zaten milleti tekliyorum.
Your team has
Ölme ihtimalim de kalmadı bu saatten sonra. 10 dakika olmadan maç bitireceğim yemin ediyorum.
Your team has destroyed a tower.
Ama yani sonuca bağlayacak olursam MLBB'nin pay to win hissettirmesi, Arena of Valor'un grafiklerinin daha iyi olması ve daha takım savaşı odaklı olması sonucunda Arena of Valor'u tercih ettim.
Legendary.
Double kill.
MLBB'deki orijinal karakterlere saygı duyuyorum. Avrupa'da daha iyi reklamları çok çirkin olsa da daha bol bir kitleye ulaşmış olmalarına saygı duyuyorum. Arena of Valor biliyorsunuz ben az önce söyledim. Kendim de reklamını yaptım ve başarısız bir kampanya yürüttüler ve oyunu Asya'nın dışında tutturmayı beceremediler. Tuttursalar çok güzel potansiyelleri vardı. Çünkü Tencent'te para bol biliyorsunuz ama yapamadılar. Ve bugün bence daha kaliteli bir oyun olmasına rağmen Arena of Valor gözlemlediğim kadarıyla MLBB kadar popüler değil. Ama benim tercihim bu şekilde. Siz hangi oyunu daha çok seviyorsunuz? Sizce Arena of Valor mu daha iyi yoksa Mobile Legends mı daha iyi? Ne düşünüyorsunuz? O konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki ben MVP takımın toplam hasarının %58'ini ben vermişim yani. Ver bana parmak ver. Parmak ver, taşıdım. Ağır taşıdım. Parmak ver. 30 kilim vardı ya. Bana parmak vermediklerine inanamıyorum. 1 ve 10 attım maçta. Bakınız mesela burada işte Sword Art Online sponsorluğu var. Tencent'in bol parasından kaynaklanan. Hani bu tarz çalışmalar da yapıyorlar. Bunlar karakter değil, kostüm bildiğim kadarıyla. İşte daha iyi iş yapabilirlerdi Avrupa marketinde. Neyse artık Wild Rift'in ve Pokemon MOBA'nın çıkmasını bekliyoruz. Hevesle sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Akşam yayında da görüşmek dileğiyle nonolive.com/dora adresinde.